Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamana ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Siz bir dişi enerjiyseniz kendi işini yapan veya iyi bir kariyeri olan, lüksü seven, zevk sahibi ve yalnız yaşayan birisiniz. Ancak bu yalnız yaşama veda ediyor olabilirsiniz. Partnerinizle evlilik yoluna girebilir veya aynı eve çıkabilirsiniz. İlişkinizin daha köklü bir hale geleceğini ve iletişimin daha açık olacağını duyurdu kartlar. Bir partneriniz yoksa akılcı, mantıklı, biraz sert mizaçlı görünse de adil ve Koç burcu enerjili bir erille yeni bir ilişki görünüyor. Bu yeni ilişki uzun süreli ve köklü bir ilişki olacak. Siz bir eril enerjiyseniz kendi ayakları üzerinde duran, maddi bolluk içinde bakımlı ve muhtemel kendi işinin sahibi bir dişi var yaşamınızda. Ve bu dişiyle yaşamınız birleşiyor. Bir partneriniz yoksa böyle bir dişi enerjiyle yaşamınızı birleştirecek olmanız mümkün görünüyor. Babacan ve güven veren enerjiniz bu kişiyle uzun ve kalıcı bir ilişki yaşamanızı sağlayacak. Ayrıca öğrenciyseniz mutlu bir mezuniyet sizi bekliyor. Niyetinizde bir hamilelik veya yeni bir ev almak varsa bu açılımı dinliyorsanız şimdiden tebrik ederim. Bu arada evi dekore etmek için de iyi bir zaman olduğunu hatırlatırım. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.